Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte trafikte uyuma şakası yapan iki tane adamı izleyeceğiz gençler. Onların kanallarını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bayağı bir kanalları var, böyle şaka amaçlı olsun, böyle sağlam videolar çekiyorlar gençler, profesyonel bir şekilde. Dışarıda genelde videolar çekiyorlar. Dediğim gibi trafikte uyuma şakası yapıyorlar, bayağı bir böyle ilgi geliyor. Şimdi hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle videomuza geçtik. Sesi falan kıstım telif olayı falan olmasın diye. Şöyle istiyorsanız direkt videomuza geçelim. Burada direkt uyuyor herhalde. Dediğim gibi açıklama kısmında bulabilirsiniz bunların kanalını. Diğeri kamerayla çekiyor, diğeri şakayı yapıyor herhalde. Trafikte şu an. Işıklarda herhalde gençler. Araba bekliyor. Dur lan azıcık sesini açacağım da gençler sesini. Biraz telif olayı olmasın diye şey yapmadım. <laughs> Adam uyuyor trafikte. Adam nasıl bakıyor? Göz bandını da takmış. Oha, adam sürdü. Eziliyor da ha bildiğin. Aynen. <laughs> Adam sürüyor. Herkes bakıyor bir de arkadaşlar. Karşı taraftan geçenler böyle izliyor onu. Adam bildiğin uyuyor. Bak. Gülüyor lan adam. <laughs> Yanına gitti yattı lan. <laughs> Adam yatıyor. Adam şey diyordu herhalde arkadaşlar. Ben şu anda gideceğim diyordu. Adam ellemeye çalışıyor gençler. Boğazını falan elliyor. Adam gitti lan. Burada da ne yapıyor? Burada yatıyor gençler. Aynen. Burada yürüyen merdivenlerin altında yatıyor. Oha, <laughs> kadından nasıl bakıyor abi? Böyle bir şey yapsam sıkıntı çıkar mı herhalde? Oha, mağazanın önünde yatıyor şimdi de. Mağazanın önünden geçiyor. <laughs> Millet nasıl gülüyor lan? Burada ne yapıyor? Oha, şeye girdi. Mağazanın önünde indirim, yani böyle mankenlerin koyduğu yerlere, çakma mankenlerin koyduğu yerlere orada gidiyor yatıyor. <laughs> Kalkıyor musunuz? Kalkıyor musunuz? Orası uyanacak yer gibi durmuyor falan diyor. Orası ilgilenmiyor. Şu an yaptığınız doğru mu sizce? Etik olarak. Çık şuradan. <laughs> Arkadaşlar mağaza görevlileri geldi, direkt çıkartmaya çalışıyorlar. <laughs> Abi şeyde atmış gençler, mağazada yatak falan satılıyor ya böyle. Gitmiş oraya yatmış adam. <laughs> Adam da gelmiş kaldırmaya çalışıyor.
<laughs> Oha, halı sahanın içinde yatıyor. <laughs> Oha, bir kişi kameraya fark etti gençler, bakın. Bir kişi, şu kırmızılı gençler, şöyle göstereyim size. Şu kırmızılı kameraya fark etti yalnız. Bak bak birisi geliyor, gel in aşağı diyor bak. <laughs> İn aşağı diyor bari. Kameraya fark etti çünkü. Ha, şaka olduğunu belirtiyor burada. Kamera şakası diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani gayet güzel, başarılı bir video çıkartmışlar. Dediğim gibi açıklama kısmında bunların kanalını bulabilirsiniz gençler. Gayet güzel videolar çıkartıyorlar. Yani şaka olsun, profesyonel bir şekilde, gayet kamera ekipman olsun, güzel bir şekilde dediğim gibi güzel videolar çıkartıyorlar. Dediğim gibi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Zil butonu açmayı unutmayın. Bay bay.